on üçe kart çektim efendim.
Ablacığım lütfen o kasayı patlatır mısın?
Ve burada on yedi buldunuz.
Rica ediyorum. Lütfen o kasayı patlat.
Ve sesinizi kutluyorum.
Altı baba bra.
Kazi hoş geldin.
Hoş geldin be.
Kaldınız efendim. Burada üç, üç, on üç, ikiye katlıyorum. Bir kart. on beş.
Eda sevgili saygılar veriyoruz zaten.
Sweet'inizi kutluyorum.
Beşler kapandı boşlar.
Mersi. Ben de.
On iki sevgili saygılar.
yedi. Pardon efendim.
Ben gidiyorum. yedi beş.
Trakyalı bu kız herhalde. Konuşması öyle.
Evet. Kalanları beş.
İsmi neymiş lan, dur bakayım.
Üç on iki kart ayda sekiz on dokuz oldu güzel. Altı on altı kart güneş kapandı. On altı.
Eda'ymış ismi. Eda lütfen
Herkes kaldı diye on dört.
kasayı
Bir kart daha çok fazla.
patlatır mısın?
Herkes tepkiyle belki yine bol şans olsun. Bir takım problemler yaşandı galiba. Bahislerimiz tekrardan çıktı.
Abi ne oldu bu? Oyun mu dondu? Ne oldu?
Efendim sweet'inizi kutluyorum.
Bahisler kapandı.
Thank you. Ve açıyorum.
Ay yapma lütfen. Lütfen yapma.
on efendim. Bir kart daha çektim. yirmi oldu ve maalesef bu turda kazanan eliniz olmadı. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda efendim. Bol şanslar.
Kazanan bir yeriniz oldu. Kasa kazandı.
Bu kadar fazla olsa böyle bir kart oldu.
Bahisleri açtım. Buyurun.
Çok fazla gelen havadan olan son tekrar
Bahisler kapandı. Bol şanslar.
on bire kart otuz dokuz on gayet güzel.
Ve efendim kırmızı kart çıktıktan sonra kart kupasını değiştiriyorum.
Kaldı sevgiye bırakın. Böylece kalandı.
Krupiye'nin kartı sekiz. üç kart geldi efendim.
Bizim de dokuz. Onu verir misin bana bir tane? Tamam, güzel oldu.
Ve tebrik ederim efendim. Burada üç kart ve karışık çift görüyorum.
otuz katı var burada.
on altı.
Bahisler kapandı ve
Biz on dokuza kaldık kaldık.
Kaldınız burada on dört. Kaldınız yirmi kaldınız. beş on beşe kart çektim.
bir daha sonra
Ve on ya da yirmi oldunuz.
tabii ki burası verdik ama
Keşke. Kaldınız yediye kart. on üç.
aşağıda.
Kaldınız, on dokuz kaldınız. Tekniğinizi kutluyorum. Açıyorum efendim. on dört ve çok fazla. Masa kazandı efendim.
Kazandı da abi, çok zarardayız ya.
Rambo o kasayı patlattım ya efendim. Tebrik ederim tüm masayı.
Nasıl patlattın kız?
Oyunuz için de teşekkürler. Bir sonraki turda yine kartlardan bol şanslar.
Ben bir önceki el için demiştim.
Bahislerimiz açık ve izninizle kart kutusunu değiştiriyorum.
Mayıs zamanında
Bahislerinizi yapmışsınız. Teşekkürler. Bahisler kapandı. Bol şanslar. Krupiye'de efendim on.
Bacak verir misin Eda'cığım lütfen? Ya yedi nedir abi? Bu altılar, yediler, beşler beni niye bırakmıyor abi ya? Beni niye bu yakamı bırakmıyor? Lan canlı kasinoya gidiyorum, orada da aynı. Real kasinoya masaya oturuyorum, orada da aynı.
Bizi kart çektim efendim.
Buraya geliyorum, burada da aynı.
on dört.
Abi bu niye beni bırakmıyor bunlar benim peşimi ya? Abi üç, beş, altı, yedi bunlar, biz niye onları asları bulamıyoruz ya?
on dörtte de kart çektim. on dokuz. İyi Rambo, umarım kazanırsın. Kağıdınız. altı, on altı. Çektim.
Bana mı diyor kazanırsın diye?
Ne oldu? on yedi, yirmi.
Bana mı dedin Eda?
Kaldınız. on yedi, yirmi kaldınız. on ikiye kart çektim. Fazla oldu. on yedi kaldınız. Umarım kazanırsın dedim Rambo. Açıyorum. Ve on sekiz.
Kazanamadım.
Bu turda efendim herkes kazandı. Siz kazanmadınız.
<laughs> Ama sen
Pardon. Kazancınızı kutluyorum. Oyunuz için teşekkürler.
Eda sen
Bir sonraki turda tüm masaya bol şanslar.
bir şey deme lütfen. Nasıl hoşuna gitti ya?
Bahisleri açtım, buyurun.
<laughs> Bunun dişlerine tel mi var lan?
Bahisler kapandı, bol şans.
Gül, gülerken niye elini ağzına tutuyor?
kırk yedi efendim, kırk.
Bana karo bacağını verirsen kabulüm abi.
Karışık çift geldi.
Abi yine dörtlü bak ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
on sekiz. Aldırmaz hoş geldin. Kaldınız on altı efendim. Kaldınız burada on üçü kart.
on dördü çekeceğiz abi.
Ve on sekiz. Thank you. Kaldınız ve burada on beş.
yedi istiyorum.
yedi.
Kaldınız efendim.
Ne yap ne et.
ona kart çektim. yedi bakın nereye geldi.
yediyi bul. Eda.
Kaldınız. on yedi kaldınız.
Karıştırıyor kartları bak bak.
Çekim Rambo.
Çek.
Efendim.
Çek. Ay.
Maalesef on yedi.
Kankam kağıtları mağıtları karıştırdın orada. Yalandan dümenden bir şeyler yaptın ya.
Kaldınız, açıyorum.
on üç tamam. Bir üç onlu daha çek.
Ve çok fazla.
Tamam süper harikasın.
Tebrik ederim efendim. Tüm masa kazandı. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şanslar.
Senden beklediğim performans bu Eda.
Bahisleri açtım, buyurun. Yani bir şey demeyecektim ben. Keşke. Bahisleri kapattım, bol şans.
Şaka yaptım. Küsme hemen.
Krupye'de on efendim yüz yirmi beş geldi mi? Maalesef. Blackjack bile gelmedi. on dört on beş ararsan
Abi yine on yedi ya.
on yedi.
Yine on yedi ya.
İstemedim ki kaldınız, doğru diyor zaten. on sekiz. Kaldınız on üçe kart. Çok fazla oldu. beş on beşe kart çektim. on beş. on beşe de kart. Çok fazla efendim. sekize de kart. on oldunuz. Soner bunu da fazla yaparsan artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Herkese selam söylüyorum efendim. Özel biri yok. yirmi. Kaldınız on dört kaldınız on yedi kaldınız. Açıyorum. on sekiz. Bu turda bir kazanan üç beraberliğimiz oldu. Tabii kazancınızı kutluyorum. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şans. Ve Oppo hoş gelmişsin. Gel efendim. Ve bahislerimiz açık, buyurun. Bahisler kapandı, bol şans.
dört ne lan, bu ne diyor yine ya? Bu Quattro ne diyor abi? Sıyırmış kafayı.
Krupye'de efendim beş.
Tamam patlayacak o kasa.
Yine gelmedi.
Bana bir iki versene double atayım.
beş geldi.
Eda'cığım bana bir iki ver de double atayım be. Tamam o da olur tamam.
Buyurun bakalım on bir.
Tamam o da olur hadi bir şey demeyeceğim. Ama kasayı patlat.
İkili katlıyorum. Sadece bir kart. İnanılmaz. yirmi bir burada da efendim Blackjack. on dokuz, on üç.
Bu arada buradan tekrar
Ne yapacağım acaba? Efendim on üçü kaç çektim? on dört. Az önce patlamadı mı? Kaldınız, on beş kaldınız, on dört kaldınız, on dokuz kaldınız.
Şimdi de ama
Yeri nasıl patlarmış bilmiyorum ki.
patlar patlar.
Hiç görmedim.
Hayır.
dokuzu da görmedim.
Şimdi patlar.
on ikiyi de görmedim. on dördü de görmedim ve kasayı patlattım.
Lan şimdi patlar. Heh.
Tebrik ederim.
Harikasın.
Tüm masa kazandı efendim. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şanslar.
Şuraya bak, altı, beş tane kağıt çekti ya.
tam yarın bütün savaşlar
Güzel oldu bu. Ben de beğendim. Bahisleri açtım, buyurun. Söner, sönme.
Vallahi ben de patlamayacak sandım.
Bahisler kapandı, bol şans. Neyi bekliyorsun Soner? Krupiye'de beş.
He?
Kusursuz çift.
Bana lütfen bir onlu ver. Hiç çekmeyeyim bak. Yorma beni. Tamam güzel harikasın. Tamam bunu istiyoruz abi.
Ve tebrik ederim efendim. Ben size çok güzel yerler verdim bugün. Karışık, kusursuz çiftini tebrik ederim. Kartını verdim. on beş oldu. Kaldın on beş, on dokuz kaldınız, on dört kaldınız, on sekiz kaldınız, on altı kaldınız, on dokuz kaldınız, yirmi kaldınız. Açıyorum. yedi ve on yedi. Bu turda dört kazanan oyuncumuz oldu. Kazancınızı kutluyorum. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şanslar.
Yok mu?
Lütfen yapmamışsınız ki maalesef çok fazla oldu.
<laughs> Okan görmedim. Söylesene oğlum ekran yok diye.
on bir ikiye katlıyorum. Bir kart on altı, on dört kaldınız, yirmi kaldınız. Açıyorum. on sekiz ve bu turda iki kazanan oyuncumuz oldu. Kazancınızı kutluyorum. Oyunuz için teşekkürler.
Dur dur. Kâra geçtik Eda Hanım.
Katılmadı. Bol şanslar. Maznun, Maznun, hoş geldin.
Ne yapacaksınız oğlum ekranı ya? Benim sesim yetmiyor mu abi size? Zaten veriyoruz, almıyoruz ki.
Bahisleri açtım. Buyurun efendim. Bahisler kapandı. Bol şans.
Vallahi hiç bilekçek göremedik ya. Doğru.
Krupiye'de yine sekiz.
Hakikaten haklı adam yani.
Sen de bir sekizine gel.
Güzel. Bize yine yirmi verdi. Aferin Eda.
on efendim. Çektim. on dört.
Çok iyi gidiyorsun.
Ah, hoş geldin. Kaldınız. on beş kaldınız.
Böyle devam.
on ikiye kaç çektim. Ki maalesef çok fazla oldu efendim. doksan dokuz kaldınız. on dörde kaç çektim.
on yedi. Kaldınız. on üçe de kart. Ki burada efendim. Evet Rambo. on altı oldunuz kaldınız. yirmi kaldınız. Açıyorum. on sekiz ve bu turda iki kazanan oyuncumuz oldu.
Evet. Evet.
Kazancınızı kutluyorum. Oyununuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şanslar.
Rica ederim.
Kaç seri oldu Rambo? Bayağıdır kazanıyorsun. Ama bahisleri açtım buyurun. Ne kadar?
Artıdayım şu anda. Sen öyle dedin ya.
Bahisleri kapattım. Bol şans.
Daha kazanmamın imkanı yok. Bitti.
Krupiye'de iki.
Buraya kadar. İki çok tehlikeli. Aa bende de iki. Hadi kız otuz katını.
Geldi.
Hadi kız otuz katını. Bir iki ver be.
Geldi mi?
Ah be.
Gelmedi. on dört.
sekize double atayım mı lan? Abi üç gelir deli olurum.
Kaldınız burada efendim yirmi.
Deli olurum, o yüzden yok.
Nereden biliyorsun kaldınız? Kraliçe çiftinizi kutluyorum. Onları bölüyorum.
Göreceğiz.
Galiba evet bitmiş. Biliyorum kartlarınızı burada efendim.
Bakacağız. Dubai yok.
on dört.
Yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Bunlar beni çeviriyor.
Ki bakacak bir şey yok efendim. İki deste. Patlar patlar. on dört. Burada yirmi.
İki patlamaz. Devler hareketler yapma.
Kaldınız burada on.
Sanki biz bilmiyoruz. İki en tehlikeli kağıt. Patlar mı lan iki?
İkiye katlıyorum. Sadece bir kart. on iki. on sekiz kaldınız. on sekiz kaldınız. sekize kart çektim. on oldum.
Aha.
Bakalım hoş geldin.
Double yapabilir miyiz? Double, double, double. İyi ki double almamışım. Double alsam patlamıştım.
Ona bir kart daha çektim.
yirmi. Ya yine altı geldi abi ya. Kaldım. Çekmiyorum.
on altı. Kart almaya bak. bir iki.
Tamam almadım.
Kaldınız bakalım efendim.
on iki.
Ne gelecek şimdi bilmiyorum.
yirmi iki.
Ve işte bu kadar.
İşte bu.
Tüm masa kazandı efendim.
Teşekkür ederiz.
sekiz kişi. Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda bol şanslar, bol kazançlar.
Yalnız çekmesem milletin hepsi patlıyor da. Herkes pat. Yine masayı kurtardım ya. Ben bir kurtarıcı meleği miyim acaba?
Bahisleri açtım buyurun.
Ben kurtarıcı meleği miyim acaba ya?
Diyecek bir şey var mı Rambo?
Hayır tabii ki harikasın.
Bahisler kapandı, bol şanslar.
Teşekkürler bebeğim.
Rambo yeniden hoş geldin.
Harikasın.
Krupye'de efendim beş.
Hep böyle devam.
Pardon. Blackjack geldi.
Hadi kız bana bir maça papazı. Hadi kız.
Ki bir blackjack daha geldi.
Aa!
Kutluyorum blackjack'inizi burada on.
Geldi Blackjack.
Ben sonları biliyorum efendim. İkiye katladım bir kart. on dokuz, dört on dört. Merhabalar, hoş gelmişsiniz.
Hoş gelmişiz.
dört on dörtte kart çektim. Ve sekiz on sekiz oldunuz. Kaldınız burada on iki.
on ikiye kart. on yedi. Kaan hoş geldin yeniden. Kaldınız dokuza kart çektim efendim. Burada on iki. Kaldı on iki. Burada on dört. Kaldınız efendim. Ramo Blackjack'ini kutluyorum.
Hakikaten şans meleğim ya Eda ya.
Açıyorum kartımı.
Yapma Eda. E gerçi yapsa da biz bilek çekiyoruz.
on efendim. Bir kart daha çekiyorum.
Yok ne yapıyorsan yap bana ne.
on iki. Bir kart daha çektim ve kasti patlattım.
Ben her türlü kazandım.
Tüm masa kazandım. İki oyuncum bir de yayıncı koltuk Rambo ve siz Blackjack'le kazandınız.
Aferin kız.
Oyunuz için teşekkürler. Bir sonraki turda yine kurupiyenizle bol şanslar.
Nereye? Ya Eda gitme ya.
Gidiyorum.
Hayır.
Bahisleri açtım efendim. Gidiyorum Rambo.
Hayır.
İster istemez kalkmam lazım efendim. Kendinize iyi bakın. İyi şanslar.
Heh, bir gitti patladı.
Hadi.
Bir şey yok mu oğlum, saçmalama sen de be. <laughs> Trakyalı oğlum kız. Rakıdan tanışıyoruz biz. <laughs> Diyor ki kız sana güldükten sonra pası alıyorsun diyor. Ne ayak?
Rambo'ya Blackjack verelim bakalım.
Rambo'ya bilekçek ver dedi bak bak giderken.
Rambo'ya Blackjack ver.
<laughs>
Herkese merhabalar. Ben Ata. Önümüzdeki oyunlarda dealer'ınız ben olacağım. Şimdiden hepinize bol şans, bolca kazanç dilerim.
Ona karşı
Nasılsınız? İyi misiniz? Oppo, Rambo Casino.
iki kaybettiler.
Merhabalar, merhabalar.
Biraz hesabında on altı.
Eda'nın dedi ki Rambo'ya dedi Blackjack yağmuruna tut. Tamam dedim, sıkıntı yok bende. Başlarım dışarıda.
Eyvallah kankam.
Kapandı. Bol şans. Yeah. yedi sekiz var.
Eda'ya bak giderken öbür kurpiyer demiş ki Rambo'ya bilekçek yağmuru tut demiş.
Blackjack. Güzel. Oppo Blackjack'i kutlarım. Tebrik ederim. Rambo on katını kutlarım on.
Başlar.
Kankam yayındayım. Buradan bütün yayına selam olsun. O zaman on çeker. Kaç kişi izliyor acaba?
Teşekkür ederiz kardeşim. Bizden de sana selamlar.
beş altı kişi var mı izleyen? on üçte kaldık, on sekizde kaldık. on dörtte kaldık. Siper çok fazla oldu. beş on beş siper.
Evet.
Kaç bin kişi izliyor bizi şu an? Şu an bu masada sadece sekiz yüz beş kişi var. sekiz yüz kişi burada olsun.
Bugün sadece başlayacağım.
beş on beş süper.
Paralar dokuzda kart on dörde kart yirmi bir.
doksan beş kişi var. Kaldık. dokuza kaldık. on dokuz.
Yine bir on altı açtı. Aa, canım
on dokuza kaldık. Blackjack on altıda kaldık. Kurpiye on yedi açtı.
İşte bu.
Kazanan tümleri kutlarım. Blackjack özellikle yanında bol şans.
Pis patladık.
Fotoğraf zamanı.
Pis patladık.
Altı fark eder mi?
Fatih'e Bahis açıldı.
Ben de çekiyorum buradan fotoğrafını.
O da aman teşekkürler, yerine bol şans. Rambo nerelisin acaba? Memleket neresi?
Yakınız kankam.
Bayıslar. Ben de çekerim burada fotoğrafını. Aman yapmayın ya. Beni sosyeteye rezil etmeyin. iki yüz elli tane video var burada. Bahisler kapandı, bol şans.
<laughs>
Anam babam görse ben ne diyeceğim?
Bilmiyor mu lan anam baban?
Diyorum da şöyle şeye gideceğim. Türkiye'ye gideceğim şuraya.
Adam dokuz kart on dört.
Kulübedecek var.
dokuz kart on üç. on ikiye kart
Babam diyecek, sen geçen
on
elli beş katı X Y saçların güzel olmuşsun dedi. İnanılmaz bir adamsın. Bir benzer dedi. Gel altına al tekrar. beş on beş. on beş oldu.
on dörde kart kara on
Tiflis'tesiniz. Yakınsınız.
Yakınım kankam.
Ha, yakın değil bize Tiflis ya. Kaldı. on beş, on iki karane.
gel. Biz de beraber çevirelim.
on ikiye kadar Tiflis uzak. Ben Batum'da değilim ki. Siz Batum'da sanıyorsunuz. sekize kart süper. on oldu.
Bahisler açtı bunu.
ona bir kart daha on sekiz. Romanya'dayız. Romanya'da Tiflis yakın mı?
Aa doğru.
on üç. Bilmiyorum, coğrafyam kötü yani, ben yakın değil diye biliyorum ama. on üçe kart on dört.
Bahisleri kapattım.
Siz bize İzmir'de merdiven altı iş yapıyor olarak biliyorsunuz.
Bolca.
Bırakmadım. <laughs> İzmir Kemeraltı'nda on dörde kart.
Ona.
Köhne bir bir artı sıfır stüdyo dairede size on ikiye kart yayın yapıyoruz.